Evet, Doğu Akdeniz'de sular ısınıyor. Enerji savaşlarının, egemenlik mücadelesinin ve gizli planların merkezinde bir kez daha Kıbrıs var. Rum tarafının taleplerini biliyoruz hepimiz. Topraktan çok daha fazlasını hedefliyorlar çünkü. Bu arada denklemde sanmayın ki sadece Rumlar, Yunanistan ve Avrupa Birliği yok. İsrail de o bölgede varlığını arttırma çabası içerisinde. Şimdi bir dosya haberimiz gelecek ekranlarınıza. Hep birlikte izleyelim. Sahiden ne oluyor Doğu Akdeniz'de?
Doğu Akdeniz'de ülkemize dayatılmaya çalışılan Sevr'e boyun eğmeyeceğiz.
Doğu Akdeniz bir kez daha kaynayan bir kazan. Enerji kaynaklarının, egemenlik haklarının ve asırlık planların çarpıştığı bu stratejik bölgede tüm gözler kilit bir noktaya, Kıbrıs Adası'na çevrilmiş durumda. Rum kesiminin Annan planı haritalarını tekrar gündeme getirmesi, toprak talebinden çok daha fazlasına işaret ediyor. Peki Kıbrıs'ta kimin hangi gizli planı var? Yunanistan ve Avrupa Birliği ne amaçlıyor? İsrail'in denklemdeki rolü ne?
Presence here. And let me now give the floor.
Annan planını uygulamak isteyen Rum tarafı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden büyük toprak talebi olduğunu gizlemiyor. Peki bu taleplerin arkasındaki asıl niyet ne? Askeri ve stratejik uzmanlara göre hedef, haritada masum bir toprak parçası gibi görünen yerlerden çok daha fazlası. Özellikle iki nokta kritik: adanın kuzeydoğusundaki Zaferburnu ve batıdaki kıyıları.
Haritaya baktığın zaman Kıbrıs'ın ne kadar önemli olduğunu, Akdeniz'in ortasında bir uçak gemisi gibi olduğunu ve Türkiye'nin Akdeniz kıyısının güvenliği açısından ne kadar önemli olduğunu görüyoruz.
Net.
Rumların Zaferburnu'nu ısrarla istemesinin nedeni Türkiye'nin güney sahillerini ve hava sahasını doğrudan gözetim altına alma arzusu. Türk ordusunda önemli görevlerde bulunmuş askeri isimlere göre buraya yerleştirilecek gelişmiş radar ve füze sistemleri barış zamanında bir gözetleme ve taciz unsuru. Olası bir savaş durumunda ise Adana, Mersin, İskenderun gibi stratejik limanları hedef alan doğrudan bir tehdit anlamına geliyor. Amaçsa Türkiye'yi kendi güney kıyılarına ve Antalya Körfezi'ne hapsetmek. İkinci kritik talep adanın batı kıyıları. Bununla Türkiye'nin hava sahası hedefleniyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin batısı Rumlara devredilirse veya ada tek bir devlet olarak birleşirse Türkiye bu devasa hava sahasındaki kontrolünü tamamen yitirecek.
Burada üç buçuk trilyon metreküp doğalgazdan bahsediliyor. bin dokuz yüz seksen iki B M Deniz Hukuku Sözleşmesi'ne göre bu iki yüz mile kadar çıkartılabilir. Ama çakışan kıyılar varsa hakkaniyetle yapılması gerekir.
Eşit bölüşür.
Türkiye bu anlaşmaya üye değilse, burada bağımsız bir K K T, yani bir Kıbrıs Cumhuriyeti Avrupa Birliği'ne üye olduğunu düşünün.
O zaman Türkiye buradan hiçbir pay alamaz.
Denklemde sadece Rumlar ve Yunanistan yok. İsrail keşfettiği doğalgazı Avrupa'ya ulaştırmak için en güvenli rota olarak Güney Kıbrıs'ı görüyor. Rum yönetimiyle yaptığı askeri ve enerji anlaşmalarıyla adayı bir enerji ve güvenlik üssü olarak konumlandırıyor. Buraya hem askeri üs hem de füze sistemleri yerleştirme isteğini ise gizlemiyor. Yunanistan ve arkasındaki Avrupa Birliği'nin amacı ise daha net. Libya ile yapılan münhasır ekonomik bölge anlaşması ada üzerindeki emellere darbe vurmuştu. Mısır'la yapılacak olası bir anlaşmada İsrail, Rum yönetimi, Yunanistan ve Avrupa Birliği'nin planlarını rafa kaldıracak. İşte bu noktada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki bazı muhalif seslerin dile getirdiği Rumlarla birleşelim söyleminin tehlikesine vurgu yapılıyor. Bunun sadece bir siyasi birleşme olmadığı, Türk varlığını azınlık konumuna düşüren, Türkiye'nin geleceğini tehlikeye atan bir söylem olduğu eleştirileri yapılıyor. Tüm bu stratejik gerçekler ışığında güncelliğini yitirmiş planların çözüm olmadığı, bir tuzağın parçası olduğu değerlendiriliyor. Kıbrıs meselesi Doğu Akdeniz'deki kıta sahanlığı, Mavi Vatan'daki haklar ve Türkiye'nin milli bekasından ayrılmaz bir parça olarak görülüyor. Kıbrıs'ta oynanan satranç sadece adanın geleceğini değil, tüm Doğu Akdeniz'in kaderini ve Türkiye'nin milli güvenliğini şekillendirecek kadar büyük. Kıbrıs Türk halkına azınlık yapacak her plan, Türkiye'nin Akdeniz'den çıkması anlamına geliyor. Ankara'nın ve Lefkoşa'nın kararlı duruşu işte bu tarihi ve stratejik gerçeklere dayanıyor.
Türkiye'nin kendisine dayatılan ahlaksız haritaları ve belgeleri yırtıp atacak siyasi, ekonomik ve askeri güce sahip olduğunu anlayacaklar. Ya siyasetin ve diplomasinin diliyle anlayacaklar ya da sahada yaşayacakları acı tecrübelerle anlayacaklar.